Of anne bu karın ne ya, hamile misin? Sen gel, şimdi maça gidiyoruz da şuraya bir uğrayacağız. Şurada hemen hastane var. Hadi gel gel gel. Ah, telefonum mu düşmüş? Ay şuraya telefonum düşmüş ya.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun, ne istemiştiniz?
Ee, biz böyle karnımı hamile miyim değil miyim diye baktıracaktık da.
Tamam. Kiminle geldiniz buraya?
Oğlumla.
Hmm.
Oğlum dışarıdaydı, şimdi geliyor.
Oo paşacık gel.
He oğlum, baktırdım baktırdım.
Neymiş?
Daha tam baktırmadım da seni de gelmen lazım da. Hadi gel şimdi.
E, tamam o zaman.
Gel gel.
Dur ben şurada bekleyeyim ya. Şurada bekleyeyim.
Tamam. Şöyle.
Evet bakalım.
Doktor!
Öyle yatmayacaksınız. Şöyle yatacaksınız. Geçin şöyle. Şu tarafa doğru yatın.
Tamam. Bye baba, bye bye.
Vurmayın vurmayın. Belki bebek vardır. Acır canı. Bebekler çok nadir bulunur.
Aa, öyle mi?
Ne yapıyorsunuz?
Bebeği dövüyorum.
Allah Allah. Hem var mı yok mu daha bakmadık ki. Oğulcan Bey yine bir şeyinizi düşürmüşsünüz. Buyurun. Yine telefon.
Bebek. yedi kere kırk altı kaç yapar?
Durun durun daha bakmadık. Tövbe.
yedi kere kırk altı.
Yatın yatın. Beni sinir etmeyin bakın. Çok kötü.
Sinir edersen ne olacak? Ben Oğulcan'ı bir milyon kez
Vallahi güvenliğe şikayet ederim.
okutuyor musun?
Dur dur. Aa bir bebek kafası var. Ay pardon. Ondan önce bir şunu ısınmamız lazım.
Aa, gerçekten var. Bırakın bırakın.
Kocaman bir bebek hatta.
Doğurabiliyor muyum şimdi?
Yok yok. Son bir ayınız kalmış ya, sekiz aydır bekliyorsunuz.
Yalnız değil.
Ay pardon bir ay demişim. Bir bakayım ya şuradan. Bir günmüş.
Yani maçtan sonra gelsem doğurur muyum?
Bu akşam suyunuz gelir. Ondan sonra ise yarın doğurursunuz.
Ne?
Uy. Yarına randevunuz var. Şuradan hemen bir kareye kodlan yapalım. Tamam hallettik. Şunu yeniden takayım buraya. Tamamdır. Oğulcan Bey'e de açıklayalım. Bu arada cinsiyeti de Kız.
Oğulcan şimdi o bebek doğar doğmaz onu öldürür.
Oğulcan Bey, anneniz gerçekten hamile ve
Kız.
kız. Yandınız mı? Hem de yarın doğuracak. Ne yarın mı? <laughs>
De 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 de.
Aha. Mutlu oldum. İlk defa mutluyum.
De tık tık.
İlk defa mutluyum. Sonunda bir kardeşim olacak. Gerçi üf, bu ne ya? Annem kırk altı yaşına gelmiş. Niye hamile? Olsun ya. Cinsiyeti neydi bu arada?
Kız.
Ee, tamam, ona ben büyüyünce birini ayarlarım. En azından bir işim oldu. Hoyt. Ama ba- ama bana ters davranırsa döverim onu.
Bana bak. Kız kardeşin oluyor, sigarayı bırak lan.
Tövbe estağfurullah. Ne bırakacağım ona da öğreteceğim tabii. Aa! Ne vuruyorsun? Maçı kaçıracağız, maçı hadi.
Koş hadi koş maça.
Doktor bey bay bay.
Lan yine telefonu unutmuş gerizekalı.
Alo.
Oğlum maça geldik, izleyeceğiz.
Anne telefonumu ver, saate bakacağım.
Aa! Ya saate görüyor musun?
O mu benim telefonum ya? Ver şu telefonumu.
Al.
Teşekkürler.
Maçı izleyeyim. Abone olup like at.
Ne bağırıyorsun anne ya?
Bağırırım. Aa, doğuruyorum. Aa! Doğuruyorum.
Şaka mı? Şaka mı? Anne şaka mı?
Aa! Doğuruyorum doktoru. Doktor arıyorum.
Ya alçak. Ay ne oluyor ya? Kim bağırıyor? Ay be. Ay bebişim bakma ay.
Doğuruyorum.
Ay bebişim.
Bebişinin kafasına.
Bebişim geldi. Sen kardeşim de.
Doktor çağır.
Ben bir doktorum zaten. Dur dur.
Beni doktor o zaman ulan.
Yat şöyle, yat şöyle.
Yaptım.
Yat yat yat. Uh.
Karnımı kesme.
Ikın ıkın.
Zor.
Üf. Ne kötü koktu. Ikın dedim sana.
Zor. Zor. Ne oldu lan? Gel be çocuk. Oğulcan. Sus lan.
Altıma sıçtım. Tamam ben şimdi seni şöyle... <laughs> Puh. Puh. Heh. Bu bebeğe ben ne yapacağım ya? Hadi ben seni çöplüğe atayım en iyisi. Çöplükte kal sen. Çöplüğe atıyorum, gel seni şuraya. Tamam orada kal. Abone olup like atmayı unutma.